Şehrimizde hizmet vermeye devam eden Mary Best Güzellik ve Sağlıklı Yaşam Merkezi ile Kütahya Belediye Başkanlığımız arasında bir protokol imzalıyoruz. Belediyemiz çalışanlarının ve birinci derece yakınlarının ayrıca ikamet adresini buraya alan ikamet kartı sahibi öğrencilerimizin güzellik hizmetlerinden yararlanmalarında ortalama yüzde yirmi oranında indirim öngören protokol için merkezimizin yetkilileriyle bir aradayız. Öncelikle bu jestlerinden dolayı güzellik merkezimizin yöneticilerine teşekkür ediyorum. Bu merkezde verilecek olan lazer epilasyon, protez tırnak, kalıcı oje, kirpik lifting, kaş laminasyon, ipek kirpik, cilt bakımı, bölgesel incelme, diyetisyen destekli tüm vücut analiz sistemleri ve diyetisyen eşliğinde beslenme danışmanlığı konularında bu protokol kapsamında oradan aldıkları hizmetten belirtilen oranda indirimden yararlanacaklar. Bir kez daha e, bu işbirliğinin hayırlara vesile olmasını diliyorum. Çalışanlarımıza hayırlı olsun diyorum.
Ben kendim normalde diyetisyenim, aynı zamanda da güzellik uzmanıyım. Böyle bir sektörde bir sağlık çalışanı olması taraftarıyım aslında. Çünkü biz sağlık olarak tüm hepsine hakimiz, bir doktor kadar olmasa da. O yüzden bu salonu açmak istedim. İnşallah da burada çalışanlara, aynı zamanda Kütahya halkına yararlı işler yapmayı hedefliyoruz ve başaracağız. Teşekkür ederim.
Teşekkür ediyorum.